Merhabalar. Bu videomda sizlere geri sayım introsu nasıl yapılır onu uygulama olarak anlatacağım. İlk olarak sayfa düzenimizi değiştiriyoruz. Ardından tasarımımızı da değiştirelim. Evet, şimdi bir metin kutusu ekliyoruz. Ben istiyorum ki ondan geriye sayım olsun. Evet arkadaşlar, on yazdık. Ardından ee, şimdi animasyonlar vereceğiz. İlk olarak animasyonlardan görünüş diyorum. Görünüş dedikten sonra ee, bir animasyon daha ekliyorum. Bu ise kaybetme ikonu olacak. Kaybetmeyi tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar tıklatınca değil de öncekinden sonra yapıyorum. Artı bir de gecikme olarak bir saniye yapıyorum. Çünkü on, dokuz, sekiz, yedi, altı diye gideceği için bunu da on saniye olarak, pardon bir saniye olarak yapıyorum. Şimdi bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi kayboldu. Şunu biraz yukarıya alalım. Şimdi bundan sonrakileri artık arkadaşlar bir tanesini bir kopyalayıp yapıştıracağım. Düzenleme yapacağım. Daha sonra artık direkt kopyalama yapıştırma yapacağım. Evet. Şimdi ikincisini de ee, şöyle animasyon bölmesini açalım. Daha rahat çalışabilmek için. Şurada gördüğünüz gibi öncekinden sonra yapacağım. Öncekinden sonra yaptım. Ve bir sonrakini de gecikme olarak gene bir saniye vereceğim. Şimdi tekrardan bir çalıştıralım. Evet arkadaşlar. İkincisini de şu anda bir değişiklik yapalım. dokuz yapalım.
Şimdi tekrardan bir görelim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dokuz diye gidiyor. Şimdi artık dokuzu şu anda e, kopyalayacağım. sekiz yaptım. Tekrar kopyaladım dokuzu. yedi yaptım. Tekrar kopyaladım. altı yaptım. Tekrar kopyaladım. beş yaptım. Tekrar kopyaladım. dört yaptım. Tekrar kopyaladım. üç yaptım. Tekrar kopyaladım. iki yaptım. Tekrar kopyaladım. bir. Tekrar kopyaladım. sıfır. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Hata var mı görelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıfıra kadar yaptık. Bunu yaptıktan sonra da e, ben istiyorum ki burada e, şey olsun. Süreniz bitti yazsın. Bir metin kutusu ekleyelim. Süreniz bitti. Şimdi süreniz bittiydi bir animasyon ekleyelim. Animasyonlar. Görünüş. Öncekinden sonra artı bir animasyon daha ekleyelim. Sallama animasyonunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan çalıştırıyorum. İzliyoruz şimdi.
Evet. Sallama efektini tıklatınca değil de öncekinden sonra yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan son olarak çalıştırıyorum. Tıklıyorum. Evet arkadaşlar, animasyonumuzu gerçekleştirdik. Ben ondan geri sayım olarak yaptım. Sadece bizim dikkat etmemiz gereken animasyonlarımızı eklerken önceden, öncekinden sonra ya da öncekinden ee, ya da öncekiyle birlikte mi, bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları kavradıktan sonra istersek altmıştan geri sayım yaparız, istersek yüzden geri sayım yaparız. İstediğimiz gibi değişiklikler yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu videomdaki PowerPoint dosyamı isteyen arkadaşlarımız olursa videonun altına yorum yapın. Yorum yapan arkadaşlarımıza mailini gönderiyorum. İyi günler arkadaşlar.